Evet arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bu yeni benim kanalım. Kanal, kanalım. Bu arada ben hasta oldum. Ee, şey bak. Birazdan Angela ile ilgili bir tane video atacağım. Onda da ee, kuşlara yem atıyor ya. Ondan sonra şey yapıyor. Onlar da yiyor arada bir böyle
Selamünaleyküm.
bir bak
Abi şeyler sizin de ben oraya koydum var ya. Çalmasını verdi diye. Şey var ya parke.
bir bakıyor oradan kameraya kameraya bakıyordu.
Şey var ya manyak. İşte fiyatlar
Gör, görürsünüz birazdan.
aslan oraya kolay.
Birazdan gelecektir. Bu video tehlikeli olabilir.
Yani bu şimdi buradadır da yani. Nasıl
Ama iki bin on iki yapmanız lazım. Girişini iki bin on iki yapın. Ondan sonra kusa bakın. Kuş sembolüne dokunun. Kusa, kuş sembolüne iki tane dokunun. Ondan sonra görürsünüz. Hadi bakalım, görüşürüz.